Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Antalya'da partisinin il başkanları toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret ettiği iddiasıyla yargılandığı davanın ikinci duruşmasında savcılığın dört yıl sekiz aya kadar hapis cezası istemiyle karşı karşıya kaldı. İstanbul Adalet Sarayı otuz beşinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada Özdağ ve avukatlarına yazılı savunma için süre verildi. Mahkeme duruşmayı yirmi dört Aralık iki bin yirmi beşe erteledi. Özdağ, savcının hakaret iddiasında ısrar ettiğini belirterek yazılı savunmada Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay emsallerini sunacaklarını söyledi.
Savcı vermiş olduğu mütalada cezalandırılmamı istiyor. Hakaret iddiasında ısrar ediyor. Ee, avukatlarım da ben de son savunma için, yazılı savunma için süre istedik. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin ve Yargıtay'ın birçok emsal kararı var. Bunların hepsini tek tek ortaya koyacağız. Ama bu bir hukuk süreci değil.